Arkadaşlar e, bugün dediğim gibi Asphalt dokuz oynayacağım. Şimdi başlıyorum. İleri dedim. Yine ileri. Ondan sonra boş ver. Benim ah, reklam çıktı ya. Di, di. Yemek sepeti ne alaka? Heh. Ay. Ben şöyle göstereyim hızlıca. Şu şekilde arabam var. Ondan sonra şöyle bu kadar bölüm geçtim. Ben şu anda bunu oynayacağım. Üstünde D yazan. İleri. Benim bu şekilde e, dört tane arabam var. Ben e, sarı olanla oynayacağım. Sarı olan en hızlı arabam. Şimdi başlıyor. Hadi bakalım. Başla. Hadi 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 hadi. Daha iyi videolar gelecek demiştim bir önceki videomda, yani ilk videomda. O zaman e, böyle e, o, pek alışkın değilim. Ama alışmaya başladım. Şimdi uçuyorum. Ondan sonra <laughs> ne diyeceğimi unuttum. Ah, geçiyorlar. Evet, birisi kırıldı. Ah, kıramadım ya. Patlatamadım arabayı. Arabayı patlatıyorum böyle dönerek. <clears throat> Hadi. Ah, hayır çarpma. Bu arada ben kontrol etmiyorum aracı. Araç kendisi dönüyor. Ama yine de zor bir oyun. Fırla. Birinciyim şu anda. Bakın e, sol üst köşede kon yazan yerin yanında kırmızı bir şey, kırmızı bir bir sayısı var. O benim kaçıncı olduğumu gösteriyor.
Evet. Kazandım. Son bir maç yaptıktan sonra videoyu kapatıyorum. Bay bay yapacağız. Bay bay. Böyle. Hadi bakalım. Bu sefer kırmızı olanla oynayacağım. O da böyle. Şu şekilde B M W. Üstünü kapatabiliyorum. Üstünü kapalı oynayacağım. Bakın. Kapanıyor şimdi. Heh. Kapalı oynayalım. Oyna dedim. Şimdi başlatıyorum. Asphalt dokuz e, iki buçuk gigabayt götürdüğü için Asphalt dokuzda iki bölüm oynayıp kapatacağım. Roblox'ta birkaç oyun oynayıp oynayacağım. Brookhaven falan oynayabilirim Roblox'ta. <clears throat> Livetopia. Ondan sonra hmm, yani daha güzel oyunlar da oynayabilirim Roblox'ta. Biliyorsunuz bir sürü oyun var. Hadi. Ah, kıramadım. Tokatladım ama. Şimdi sizin için kıracağım. Yani deneyeceğim. Evet, kırdım. Birinci. Evet, kazandım. Sizin için aracı patlattım. Ee, burada bırakıyorum. Görüşürüz. Like atın lütfen. Öyle. Dediğim gibi lütfen like atın. Ve bay bay.